Merhaba. Bu parçayı çizeceğim. SolidWorks iki bin on beşte. Sketch'imi açacağım önce. Ön düzlemden açmamız daha uygun. Aynen. Öncelikle şu dairemizi bir konumlayalım. Buradan itibaren aşağıdan itibaren yetmiş, çapı da otuz, dış çapı da altmış. Şu çizgiyi dairenin merkez noktasına ortalayacağım. Daha sonra alt kısmın ölçülerini vereceğim. Daha doğrusu seksen dedik mi zaten iki tarafa kırkar verecek, ortalayacak. Şuradan ilişkilerden teğetliklerimizi verelim. Şuradan teğetliğimizi verelim diğer tarafın. Evet. Şimdi bunu gelip bir güzel trimleyelim fazlalığını. Evet. Şu mesafeyi istiyor bizden. Bu mesafe on. Çünkü altında bir katman daha var. Onun orijine çakışmasını istiyorum. O yüzden de yüksekten başlattım. Yani şu kısım on. Ben şimdi şu kısmı çiziyorum. Şu kısmı çiziyorum. Sonra şu alttaki on, onluk payı da aşağıya bıraktım. Şimdi bunu keselim. Güzelce. Evet.
Fazla kesmeyelim. Şu kısmı alalım. Evet. Bunu katılayalım. Önce e, mid plane'i kullanarak on milimetre katılayacağım. Sonra altında tekrardan sketch açıp şu altmış milimlik kısmı katılayacağım. İki farklı harekette. Şu kısmı yapalım. Onlu kısmı yapalım. Mid plane. Evet. Birinci kısım tamam. Şimdi yine ön düzleme sketch açıyorum. Bakın ortadan mid plane'le yaptığım için tam ortada düzlem. Bir sketch daha açalım. Buna tam karşıdan bakalım. Alt kısmı yapacağız. Şu kısım seksen. Alt taraf onlu. Evet. Bu da yine tam ortada. Bakalım. Şu kısım toplam altmış. Yine mid plane komutuyla bunu güzelce katılarız. altmış dedik. Tam ortasında. Yani iki tarafa birden yapıyor. Ön izlemesini verdi. Evet. Bir kısmı bitti parçamın. Şu kısmı yapacağız. Şu desteği yapalım önce. Şuradan sketch açayım. Tam karşıdan bakalım sketch'e. Orta noktasını alalım bunun. Orijinle ortalayalım. Sıfır. Evet. Şu genişliği de ondu zaten. Açıyı verdi, genişliği vermedi. Şöyle yapalım. Şimdi on verince zaten bunu tanımlı hale getirecektir. Çünkü dikey uzaklık belli, konumu da belli. Konumunu da verdik. Orijinli olan konumunu. Bunu belli bir miktar yukarı doğru katılayalım şimdi. Bak şurada. Evet, katılayalım belli bir miktar. Zaten ortadaki o yuvarlak kısmı yapınca katıyı kendi kendine, katının fazlalık olan kısmını kendi kendine ortadan kaldıracaktır. Şu kısmı yapınca. Sonra ortadan deleceğimiz için ee, delik sonradan hepsini delip karşı tarafa geçecek.
Dairenin mesafesi yetmiş. Zaten şuna eş merkezlidir. Yine sketch'imi açıyorum. Tam karşıdan bakıyorum. Şunun merkezini yakalıyorum. Geliyorum. Şunun ölçüsü otuz. Güzel. Katılayalım bunu. Ne kadarmış? yirmi beş. Şuraya yirmi beşi girelim güzelce. Evet. Ortasındaki delik kaldı. yirmi. Onu da yine güzel bir sketch'le yaparız. Yanlış komuta girdik. Şöyle. Bu delikte yirmi. Bunu da düzleme kadar kestik mi parçayı delmiş olacağız. Evet. Şöyle dimetrik perspektiften bakalım. Parçamız tamam.